Değerli öğrenciler, genel cerrahi stajına hoş geldiniz. Benim ismim Profesör Doktor Kaya Yorgancı. Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanlığı görevini yürütüyorum. Bizim Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı olarak temel hedefimiz, dünya standartlarında bir hekim yetiştirilmesi sürecinde kendi üzerine düşen görevi tam ve eksiksiz olarak yerine getirmektir. Bu stajda sizlerin öğrenim hedefleri cerrahi hastalıklar ve yönetimi ile ilgili bilgi sahibi olmak, cerrahi girişim gerektirecek durumları fark etmeyi öğrenmek ve cerrahi gerektirmeyen hastalıkların tanınması ve yönetiminde cerrahların rolünü anlamaktır. Sizlerden staj sonunda edinmeniz gereken e, kazanımları söylemek isterim. Bunlar, erişkin bir cerrahi hastada tam ve yeterli öykü ve fizik muayene yapabilmek, gerektiğinde hastaya, hastalığa veya duruma özgü öykü alabilmek, pozitif ve negatif öykü ve fizik muayene bulgularını ayırt edebilmek, sık görülen cerrahi hastalıklarda laboratuvar ve tanısal tetkikleri yorumlayabilmek, öykü, fizik inceleme ve tetkik sonuçları ile ayırıcı tanı yapabilmek ve ilk izlem ve tedavi planını belirleyebilmek, sık karşılaşılan cerrahi hastalıklarla ilgili temel bilgi sahibi olmak, erişkin cerrahi hastanın izlem ve tedavisinde uygulanan temel teknik becerileri edinmek, servisler, poliklinikler ve ameliyathanede gözlem, işleyiş hakkında bilgi sahibi olmak, tıbbi iletişim becerilerini geliştirmek, profesyonel iletişim becerilerini geliştirmek ve cerrahi bir ekibin parçası olmak. Sizlerden bu kazanımları elde etmenizi istiyoruz. Farkındaysanız değerli arkadaşlarım, burada sıkça cerrahi hastalıklar tanımı dile getirdim size. Cerrahi hastalıklar demek, cerrahi tedavi gerektiren veya cerrahi tedavi sonrası görülen hastalıklar demek. Bir takım hastalıklar mutlak cerrahi tedavi gerektirmese de yine cerrahi hastalıklar tanımı içerisinde yer alır. Buna da en klasik örnek, takdir edersiniz ki akut pankreatittir. Zaman içerisinde, e, staj içerisinde, derslerde cerrahi hastalıkların ne olduğunu daha iyi anlayacaksınız. İyi bir hekim olmanın e, değişik e, komponentleri vardır. Bunlardan e, bir tanesi de iyi iletişim e, becerilerine sahip olmaktır. Dolayısıyla bu staj içerisinde siz bir tek e, örneğin apandisiti öğrenmeyeceksiniz, akut karını öğrenmeyeceksiniz. Siz bu staj içerisinde e, bir cerrahi ekip, bir hekim grubu nasıl olunur? Onun içerisindeki ilişkiler nasıldır? Hekim-hekim ilişkisi nasıldır? Hekim-hemşire ilişkisi nasıldır? En önemlisi hekim-hasta ilişkisi nasıldır? Bunları gözleyeceksiniz, bunları tanık olacaksınız ve bunlarla ilgili denemeler yapacaksınız. Dolayısıyla e, genel cerrahide e, yapacağınız diğer kliniklerde de olduğu gibi çok iş var. Bunları e, bir stajı sadece bir teorik kazanım olarak görmeyin. Pratik kazanım ve beceri kazanımı, bunların içerisinde iletişim, ilişki, bir sorunu dinleme, bir sorunu aktarabilme, bunların hepsi var. Bizim genel cerrahi anabilim dalımızı yapılanmasını biraz aktarmak isterim size. Biz grup sistemiyle çalışıyoruz. Dört grubumuz var. A grubunda Profesör Doktor Osman Abbasoğlu, Profesör Doktor Bülent Tırnaksız ve Doçent Doktor Ahmet Doğrul vardır. A grubunda e, Doktor Abbasoğlu ve Doktor Doğrul aynı zamanda transplantasyon ekibimizdedir. Karaciğer nakli ekibimizdedir. İlgi alanları temel olarak hepatobiliyer cerrahidir. Bülent Tırnaksız üst gastrointestinal sistem cerrahisiyle yoğun olarak uğraşmaktadır. B grubunda e, Profesör Doktor Ataç Baykal, Profesör Doktor Yusuf Alper Kılıç ve uzman doktor öğretim görevlisi Timuçin Erol vardır. E, C grubunda ben varım. E, Profesör Doktor Derya Karakoç var ve e, doktor öğretim üyesi Nezih Akkapulu arkadaşımız var. D grubunda Profesör Doktor Volkan Kaynaroğlu, Profesör Doktor Ali Konan ve öğretim görevlisi Doktor Anıl Dinçer var. Bölüm elli üç, altmış üç, yetmiş üç genel cerrahi hastalarına aittir. Bölüm yetmiş üçte yanık ünitemiz vardır ve acilin üzerindeki acil yoğun bakım monobloğunda on altı yataklı genel cerrahi yoğun bakımımız var. Genel cerrahi yoğun bakımdaki hastalardan da sorumlu olacaksınız. Dediğim gibi yoğun bakımımız on altı yataklıdır. Her grupta hasta yatırılabilir ve bu hastalardan da siz sorumlu olacaksınız. Yoğun bakımımız üçüncü düzey dediğimiz her türlü donanıma sahip bir yoğun bakımdır. Gün içerisinde çalışma düzeniniz nasıl olacak? Sabahları sekiz buçuk dokuz buçuk arasında video saatimiz var. Ondan sonra vizitler var. Yine e, Yoğun bakım monobloğundaki toplantı salonunda veya genel cerrahi B katındaki toplantı salonunda öğretim üyeleriyle birlikte e, pratik e, konuşmalar, vizitler yapabilirsiniz. Öğleden sonra saat iki ile dört arasında, bazen beş arasında e, teorik derslerimiz var anestezi anabilim dalı ile birlikte. Çarşamba günü tamamen eğitim toplantılarına ayrılmıştır. Bunun da e, size detaylarını birazdan vereceğim. Şimdi cerrahi eğitim nasıl olur e, diye baktığımızda bir büyük grup eğitimi var, teorik dersler var, e, efendim seminer, makale saatleri var çarşamba günleri. Küçük grup eğitimi var. Bunlar e, vizitlerle veya toplantı salonlarında her grup kendi içinde bunları yapıyor. Bir de e, mentörlerden, yani e, hoca kelimesi çok e, benim içime sinmiyor ama başka da bir tanımlama yok. E, mentör e, eğitimi var. Bunlar ameliyathanede olabilir, öğretim üyesi polikliniğinde olabilir veya bizim seçmeli derslerimizde olabilir. Seçmeli derslerdeki temel amaç da zaten bir mentör ile yakın ilişki, iletişim içerisinde olmaktır. Bu e, seçmeli derslerin temel felsefesi. E, mentorship learning dediğimiz demek ki ameliyathanede olabilir. Ameliyathaneye e, her grubun ameliyat gününde üç kişi inecek. Burada öğretim üyesi polikliniğinde öğretim üyelerine katılabilirsiniz ve bizim genel polikliniğimiz var. Her hafta bir, daha doğrusu haftada bir, bir grubun polikliniği var. Onlara da katılabilirsiniz. Peki genel cerrahi nasıl öğrenilir? Değerli arkadaşlarım, şu anda seyrettiğiniz videoyu çektiğimiz dönemde ki bugün dokuz Nisan iki bin yirmidir, bir pandemi söz konusu ve derslere ara verilmiş. Şimdi e, genel cerrahi nasıl öğrenilir derken hem genel bir bilgi vereceğim hem de bu döneme ait e, bir takım sizlerle bilgiler, e, görüşler paylaşacağım. E, bir kere e, tıp eğitimi veya cerrahi eğitim aktif yapılması gereken bir eğitim öğretim sürecidir. Biz maalesef ilk ve orta öğretimde pasif bir öğrenim sürecinden geliyoruz. Öğrencilerimiz pasif süreç, bir öğretim sürecinden geliyor. Yani bir bilen var, öğretmen, bir de bilmeyen var, öğrenen öğrenciler.
Öğretmen öğrenciye ne anlatıyorsa ondan sorumlu. Arkadaşlar, bu öğretim sistemi e, ile tıbbı öğrenmeniz, genel cerrahi öğrenmeniz, iyi öğrenmeniz mümkün değildir. Öğrenme aktif bir süreçtir. Siz öğrenmek için çaba sarf etmek durumundasınız. Ee, aktif olmak durumundasınız. Hele hele bu pandemi döneminde tamamen yalnızsınız ve kendi öğreniminizi, kendi gelişiminizi kendiniz sağlayacaksınız. Bu noktada biz tabii ki sizlere destek olacağız, sizlere yol göstereceğiz ama öğrenme aktif bir süreçtir. Siz kliniklerde hastalarla birlikte olacaksınız, e, derslere aktif katılacaksınız, efendim e, kitabınızı okuyacaksınız e, ve mümkün olduğunca kazanımlarınızı aktif e, bir şekilde arttıracaksınız. Yoksa efendim birisi bana gelsin bugün akut apandisiti anlatsın, birisi gelsin bana akut karnı, böyle bir dünya yok. Genel cerrahi veya tıp bu şekilde öğrenilmez. Siz aktif bir öğrenme süreci içerisinde olmalısınız. Peki bizim rolümüz ne? Bizim rolümüz size danışmanlık hizmeti vermektir. Size takıldığınız noktada yol göstermektir. Durum böyle olduğu için de efendim biz yazılı sınav olduk. Yazılı sınavda bize bu anlatılanlar, bize anlatılmayan şeyler soruldu. Değerli arkadaşlarım, burası lise değil, burası ilkokul değil. Size bunu verdik, bunu soracağız. Böyle bir birebir bağlantı yok. Siz kendi seviyenizde dördüncü sınıfta, dönem dörtte ne öğrenmeniz gerekiyor ise biz bunun size çerçevesini vereceğiz. Siz de bu çerçeveyi edinmek durumundasınız. Örneğin ben septik şok veya sepsis dersini anlatıyorum. kırk dakikada, hele hele şimdi e, video dersler olunca e, bunlarda etkileşim olmadığı için daha kısa sürüyor. Ben size yirmi dakikada, otuz dakikada, kırk dakikada sepsis gibi bir konunun hepsini anlatamam ki. Anlattığımı düşünelim. Nihayetinde sepsis klinik olarak e, tanı konan bir süreçtir. Bunu dolayısıyla siz pratiğinizi servislerde yapacaksınız. Onun için mutlaka bir aktif öğrenme süreci içerisinde olun ve kendi gelişiminizi kendiniz sağlayın.
Bunların hepsini ben size yapıcı, olumlu destekler olarak bildirmek isterim. Ameliyathanede hiçbir ameliyat tekniğinden sorumlu değilsiniz ama ameliyathane sisteminin nasıl olduğunu e, görmeniz gerekir. Her grup, e, her grubun haftada üç gün ameliyat günü var. Siz de bu ameliyatlara steril olarak katılabilirsiniz. Seminerler grup öğretim üyeleri tarafından verilir, yapılabilir. Dediğim gibi iki tane toplantı salonumuz var. Buralarda gerçekleştirilebilir. Devam konusu başka üzerinde durduğumuz bir konu. E, kişisel olarak ben e, derslerde imza alıyorum. Niçin imza alıyorum? Sizi buraya e, polisiye tedbirlerle getirmek için değil. Değerli arkadaşlarım, derslerde öğretim üyelerinin ağzından çıkan şeylere birebir şahit olmak, bir mentörden duymak son derece önemli. Ha ben dinleyerek anlamıyorum, efendim okuyarak anlıyorum. Bu da kabul ama derslerde e, bir konunun önemli kısımlarını, e, ucu açık kısımlarını, bunları e, öğrenmeniz önemli. Onun için derslere katılımınız, servise katılımınız önemli. Zaten bu e, sizin hukuki de bir sorumluluğunuz. Ee, üç tane quiz yapıyoruz. Yazılılar altmış baraj, e, sözlü sınava da giriyorsunuz. Devamlılık dediğim gibi son derece önemli. Başvuru kaynaklarımız, değerli öğretmenimiz Bülent Tırnaksız'ın sayısız elektronik kaynakları var. Bunlar, bunları sizlerle paylaşabiliriz. Principles of Surgery, Schwartz, Sabiston bizim e, en değerli kitaplarımızdır. Hocamız İskender Sayek'in Temel Cerrahi kitabı var. En önemlisi de Genel Cerrahi, bizim öğretimlerimizin yazdığı Genel Cerrahi ders kitabı sizlerin e, <clears throat> okumasına hazır bir şekilde piyasada satılmaktadır. Bu kitabı da edinmenizi şiddetle öneririm. O kitap doğrudan Genel Cerrahi dönem dört öğrencilerine hazırlanmış bir kitaptır. Çarşamba toplantı, çarşamba günü eğitim programımızın olduğunu söylemiştim. dokuz on otuz arası haftalık ameliyatların tartışılması toplantısı. Bu toplantıda bir önceki hafta yapılan bütün ameliyatlar gözden geçiriliyor. on bir on iki olgu sunumu, mortalite toplantısı veya diğer ana bilim dallarıyla toplantı. on üç otuz on dört otuz ayda üç hafta radyolojiyle, bir haftada patolojiyle ortak toplantı yapıyoruz. Staj süresi sekiz hafta. Bunun iki haftasını biliyorsunuz anestezide geçireceksiniz. Anesteziyle çok güzel, uyumlu bir şekilde e, stajı sürdürüyoruz. Ben hepinize e, Genel Cerrahi ailesi adına hoş geldiniz diyorum ve başarılar diliyorum. E, hepinize kolay gelsin.